Volkan dağları tek kütleler olmasına rağmen çoğu zaman aynı istikamette dizilmişlerdir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, bu sorunun mantığı aslında çok basit. Volkanik dağlar yerin derinliklerindeki magmanın yeryüzüne çıkmasıyla oluşur. Magma ise yeryüzüne çıkmak için kendine en kolay yolu, yani yer kabuğundaki zayıf ve çatlak noktaları seçer. Yer kabuğundaki bu derin çatlaklara biz ne diyoruz? Kırık hatları, yani fay hatları. Kitabımızdaki deprem ve volkanizma haritalarını üst üste koyduğumuzda volkanik dağlarımızın ve ana fay hatlarımızın neredeyse aynı yerlerde uzandığını görürüz. Çünkü magma bu kırık hatları boyunca yüzeye sızarak bir dizi volkan konisi oluşturur. Bu durumda volkanik dağların bir çizgi boyunca sıralanmasının nedeni yerin altındaki kırık hatlarını takip etmeleridir. Yani doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Türkiye'nin jeolojik yapısı ve fay hatlarıyla yer şekilleri arasındaki bu muhteşem ilişkiyi daha iyi anlamak için Data Yayınları'nın A G S Coğrafya kitabındaki haritaları incelemenizi şiddetle tavsiye ederim.